Neden ağlattın? Onlara niye beni anlattın? Hani canımı hiç yakmazdın. Bütün inanışlar aptallık, aptallık, hala gitmedin mi? Oluru yok hiç onun istediğini. Aynı film değil izlediğimiz. Sanıyorsun değil mi seni beklediğimi? Neden ağlattın? Onlara niye beni anlattın? Hani canımı hiç yakmazdın. Bütün inanışlar aptallık, aptallık, hala gitmedin mi? Oluru yok hiç onun istediğinin. Aynı film değil izlediğime. Sanıyorsun değil mi seni beklediğimi? Giden fazla yara açtı, ondan çok durmuyor gelen. Attım bütün kıyafetlerini ama saktı beren. Cesaret varsa eğer aşık olan dener. Bağımlılık, alışkanlık bana boktan gelir. Kekem sisli bulutlardan hesap soracak sigaramın dumanı. Varoluş sebeplerim stres artı bunalım. Kendimden başka kimse zarar vermez bana. Çünkü her şey yolunda giderken vazgeçtiğim beyaz karardı. Söyle aşkımız yalan mı? En aşina gözüm sanaydı. Neden geçmemiş? Vazgeçtiğim beyaz karardı. Söyle aşkımız yalan mı? En aşina gözüm sanaydı. Neden geçmemiş yaram kanardı? Neden ağlattın? Onlara niye beni anlattın? Hani canımı hiç yakmazdın. Bütün inanışlar aptallık, aptallık. Hala gitmedin mi? Oluru yok hiç onun istediğinin. Aynı film değil izlediğimiz. Sanıyorsun değil mi seni beklediğime? Beklediğimi neden ağlattın? Onlara niye beni anlattın? Hani canımı hiç yakmazdın. Bütün inanışlar aptal, aptal, kara gitmedin mi? Oluru yok hiç onun istediğinin. Aynı film değil izlediğime. Sanıyorsun değil mi seni beklediğime?